Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İpek Bilge. Şu anda bu gördüğünüz güllerden parfüm yapacağım. Hadi videomuza başlayalım. Önce gereken eşyalar bunlar. Buradan bir tane yaprak kopardım ve içine yaprakları attım. Şimdi üstüne su döküyorum. Ve şimdi güllü suyu karıştırıyorum. Karıştırdım. Ve şimdi ocağa koyacağım ve parfüm olacak. Hemen ocağa parfümümü götürüyorum. Yani güllü suyumu götürüyorum. Hemen ocağa koydum. Ateşi yaktım. <clears throat> Şu anda güllü parfüm, yani güllü su ısınıyor. Bir sonraki videomda sonucu paylaşacağım.